Mani'nin yerine kimi koyayım abi?
Neymar al.
Neymar. Şey de var abi. Owen.
Owen'ı alabilirsin, bir de şey kaleciyi de değiştir.
Kaleciyi kimi alalım?
Bayındır var ya en başta.
T G'yi almayalım mı?
O da olur. Nasıl form durumu göremiyorum ben onlara.
Bakayım. D G'ye doksan yeşil.
Yeşil nerede seviyesi? Üstte mi yanda mı?
Yan abi.
E tam
Bayındır bir çıkış yapmış abi ona.
tamam işte Bayındır doksan üç saat.
Aynen. Ee, başka
More, More'yi al şeyin yanına, Vida'nın yerine.
abi oraya yerleşti.
Tamam. Hazır, hadi bakalım başla, bu sefer olacak hadi.
Ee, let's go. Bak on iki olmuş.
Evet. Bu sefer yenelim.
Abi
Aa güzel bak, tam dişimize göre.
vallahi
Bizden iyiler ama olsun.
ya o kadar da biz iyiyiz ama atamıyoruz abi.
Atarız atarız bu sefer.
Bu arada X'ler hep bana yazılmış. Ya. Fatih Terim almış.
<laughs> Galatasaray.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi abi.
Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı.
Ya o
Şşt.
Tehlikeli bir bölgeden kullanılacak.
Terbiyesizlik yapmayın ya.
nereye? Pas mı vereyim?
Ronaldo'yu oyna. Pas ver dışarıda ya, dışarı çektim Ronaldo'yu.
Nerede abi Ronaldo?
Heh, at oraya. Ulan nereye attın?
Ha ona değiliz be.
Şut çek. Ha? Oluyordu bak.
Ah be.
Az kaldı.
Ronaldo atar abi.
O adamı kullanalım ya.
Son günlere.
Lionel Messi. İsabetli bir pas oldu.
Hı. Kaleci alsın.
Sen de.
Kaleci topu eline alıyor.
Abi çok kötü top geldi ya. Hemen hemen oynasa. Ha?
Tekrar.
Atarım abi.
Yes.
Affetmem.
Şovunu da yapıyorsun.
Herhalde. <laughs> Kaçırma.
İnanılmaz bir gol. Bu onun imza gollerinden biri.
Ben de ben de ben de.
Açıldı. Skor bir sıfır.
Da. Kaptırıyordum ben.
Kaç kaç kaç.
Bir pas. Şutunu
Uf, füze.
İşte bu abi.
Kim bu? Hacı.
Hacı abi kim olabilir?
Boşuna bağırmadık yani. Hacı diye.
Hacı. Hacı.
Daha ilk golün şokunu atlatamamışken ikincisini yediler.
Yerler tabii oğlum. Biz fenayız.
Abi ötekiler hiç adil değildi ya. Ciddi derecede değil.
Tabii canım ya.
Pardon.
Leo Messi.
Abi.
Çok salak yere gidiyor. Bırakmadım ama.
Enti.
Diogo Dalot. Federico Fazio.
Hadi oğlum.
Bir müdahaleyle topu rakibinden çalıyor.
Offside zaten o adam.
Aman abi.
Şık bir hareket. Söküp aldı topu ayağından. Ronaldo.
Bırakmıyor adam, gördün mü topu? Hadi be.
Ah be, geçmedi abi.
Aa.
Yukarı.
Evet. Yok. O penaltı.
Penaltı. Sen kullan, ben atamıyorum penaltı.
<laughs> Kime verecek bakalım?
Bana verecek.
Sana yapıldı ama kime verecek bakalım? Sen atıyorsun.
Ya abi ya.
Tüh.
Nasıl tutuyor abi?
Ne bileyim. Ön direğe at. Ön direğe. Ha, çek oraya. Arkaya aşıracağım.
Tamam. Atıyorum.
Yapıştı lavuk ya. Vur. Ulan be.
Penaltı için pardon abi. Geri oynayabilirsin abi.
Uf.
Güzel girdim.
Ulan şansa bak ya.
Ana.
Adamın önünde kaldı ya.
Siktir git ya. Öyle bir şey olur.
Şansa bak ya.
Ha.
Aa, sakin diyor bize. Sakin diyor.
Birazdan.
Hızlı çıktılar. Rakipleri savunmadaki yerlerini alamadan
Bir tane daha yazmak lazım.
Ya abi ben basmıyorum bunu ha. Bunu ben basmadım mesela.
Kim basıyor oğlum ya sen basmıyorsan?
Yok be abi. Yani tuşa basmıyorum.
Oo, çok iyi aldım.
Yok onu çıkarmayacağım.
E yani bokunu çıkardın.
Tamam abi tamam. Karı bende.
Hadi oğlum gitsene ya. Atamadılar, gördün mü?
Abi yetişti adam.
Kimle kafa buluyorsun lan sen?
Suarez. Diogo Dalot.
Pas ver yavrum ya.
Abi şey yapamadık. Şey göremedim.
Cem ya.
Allah.
Hakem maçtaki normal süreye üç dakika daha ekleneceğini işaret ediyor. Kaleciden güzel bir kurtarış.
Hı?
Topa müdahale başarılı.
Dönemezdim abi. Yavaş ağır kalıyor ya. Sana vereyim dedim.
İkinci yarı başlıyor. Cristiano Ronaldo. Etkili bir şut gelmedi.
Yukarıya.
Attı çalımını. Şimdi kanattan bir atak gelişebilir. Rakibinden iyi sıyrıldı.
Ya faul var hoca.
Messi. Serdar.
Kaç abi?
Luis Suarez.
Gitsene.
Yok ben gidemiyorum abi böyle.
Neymar da Silva. İki oyuncu arasında paslaşmalar. Blind müdahale ediyor.
Oy.
Serdar. Lionel Messi. Luis Suarez. Topu kanada
İçeride.
yaptı ortasını.
Ah lan gitti kime ya.
Aa.
Orta geçeceğim, geç abi.
Arkaya arkaya. Heh. Sen de. Ah, tam pas attım.
Aa, geç kaldı. Bir şey olmaz.
Tam pas attım var ya.
Değiştireceğim bir şey yok.
Yo, iyi gidiyorsun.
Aynen. Sessiz konuşuyor ya abi.
He?
Sessiz konuşuyor ya, daha güzel oldu.
Ee. <laughs>
Ay dokundum da. Yapma be.
Alırım. Oraya olmaz oraya. Oraya ne atıyorsun bir daha?
Yanlış attım da. Telafi edeceğim şimdi. Ya.
Lan atsana be, kaçıyorum be.
Vallahi görmedim. Önüme, önüme odaklanmıştım. Nasıl geçerim diye düşünüyordum açıkçası. Kaç abi?
Bir daha. O tarafı ark.
Kariyer.
Hadi ya, gitmedi lan topa.
Niye abi öyle oluyor?
Ne bileyim, tıkanıyor.
Çok oluyor. Atamaz. Atamaz.
Uy.
Dedim atamaz.
Hadi. Ne oldu lan? Aa.
Abi.
Aa, benim şey gitti ya.
Sıçtık.
Joystick gitti lan.
Niye?
Bilmem. Ha, şimdi geldi. Yo.
Gelmedi daha.
Aa.
Şarjım bitti acaba?
Bilmem ki.
Bitti abi aynen.
Lan şansa bak ya.
Hayır ya. Bekleyeyim abi.
Allah Allah.
Çıkartak yapsana abi.
Yaptım.
Ha, geldi mi?
Yok.
Ha. Geldi abi.
Yok yok, kendi kendine gidiyor.
Ha pardon.
Ne oldu? Oyundan kovuldun diyor bana. Tek kaldın.